Sevgili iki bin yirmi beş Y K S tayfa, hepinize selamlar, merhabalar, sevgiler. Sevgili gençler, Benim Hocam projesi kapsamında iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim döneminden itibaren sizler için muhteşem bir proje daha geliyor. Bu proje kapsamında Benim Koçum, Benim Başarım projesi bu yıl için sizlere birçok içerikle hizmet sunacak, sizlerle beraber olacak. Ben Can Köni ve Bülent Tanık hocamla beraber yürüteceğimiz bu proje kapsamında sizlere birçok hizmet sunacağız. Peki Benim Koçum, Benim Başarım projesi kapsamında neler olacak sevgili gençler? Şimdi aslında sevgili gençler birçok açıdan sizlerle beraber olacağız. Fakat özellikle Y K S sürecinde en büyük problemin planlama konusunda olduğunu çok net biçimde biliyoruz. Peki biz tamamen ücretsiz bir şekilde sizlerin süreci planlamasında neler yapacağız sevgili gençler? Bakınız sevgili gençler, elimizde her bir bölüm için eşit ağırlık, sayısal, sözel ve Y D T olmak üzere dört ayrı kitapçık var. Bu dört ayrı kitapçık sizlere Benim Hocam kitaplarıyla birlikte tamamen ücretsiz bir şekilde gönderilecek sevgili gençler. Bu kitaplarda ne var? Birazdan bu kitaplarla ilgili size bilgi vereceğim. Fakat hiçbir bölümü unutmadık. Sayısal, sözel, eşit ağırlık ve Y D T. dört ayrı bölüm için sizlere otuz iki haftada hem T Y T'yi hem A Y T'yi bitirecek şekilde hafta hafta programlar hazırladık sevgili gençler. Sizden isteğimiz ne? Sizler kitabınızı açtığınız andan itibaren hafta hafta nasıl ilerleyeceğinizle ilgili bir programla karşı karşıya kalacaksınız. Bu programlar sekiz Temmuz iki bin yirmi dört tarihi itibariyle aynı zamanda video destekli olarak da sizlere sunulmaya başlanacak. Yani sen kitabını aldın, ders çalışmaya başladın, birinci haftayı açtın. Birinci haftayı açtığın andan itibaren orada o hafta kendi alanınla ilgili ne çalışman gerektiğini gün gün göreceksin. Aynı zamanda biz sana o hafta, o hafta ile ilgili bir video da çekeceğiz. Yani şuna dikkat etmen gerekiyor. Bak bugün bunu yapman gerekiyor. Burada bunu çalışman gerekiyor gibi sürekli seni aslında yönlendireceğiz. otuz iki hafta boyunca her hafta kendi bölümünle ilgili sürekli olarak yönlendirileceksin. otuz ikinci haftaya geldiğin zaman, yani Temmuz'un sekizinde başladığımızda ortalama Mart ayının ortasına doğru, iki bin yirmi beş Mart ayının ortasına doğru tüm konuları hem T Y T'yi hem A Y T'yi bitirmiş olacaksın.
Ondan sonraki süreçte Mart on beşten başlayıp iki bin yirmi beş Y K S'ye kadar branş denemeleri, genel denemeler ve çıkmış sorularla ilgili neler yapman gerektiğiyle ilgili seni aynı zamanda yönlendireceğiz. Tabii ki bunları yaparken etkili, verimli ders çalışmayı anlatacağız sana. Etkili çalışma ortamının nasıl düzenleneceğini anlatacağız sana. Sınav kaygısını anlatacağız. Motivasyonu anlatacağız. Dikkat ve odaklanma stratejilerini anlatacağız. Etkili öğrenme öğretme yöntemlerini anlatacağız. Sınav sürecinde nelere dikkat etmen gerektiğini anlatacağız. iki bin yirmi beş Y K S kılavuzunu anlatacağız. iki bin yirmi beş Y K S kılavuzunda nelerden bahsedildiğini anlatacağız. Birlikte ders çalışacağız. Birlikte hatalarınızı konuşacağız. Başarı hikayelerini göreceğiz. Ama aynı zamanda başarısızlık hikayelerinden de yararlanacağız. Çünkü çoğu, çoğu kişi çalışırken, program yaparken başarısızlık noktalarını da bir ders olarak görmek zorunda. Dolayısıyla bizlerin yapması gereken en önemli şey sadece başarıya değil hatalara da odaklanabilmek. Hataları bir kez daha gözden geçirerek o hataları yapmamak olarak geçecek. Peki başka? Sevgili gençler, buraya hızlı okuma teknikleri uzmanından klinik psikoloğa, sporcuya, beslenme uzmanına yani diyetisyene kadar birçok uzmanı davet edeceğiz. Buraya davet ettiğimiz uzmanlar sınav sürecinde beslenmeden, sınav sürecinde egzersize kadar size birçok şey anlatacak. Üniversite ile ilgili bölüm tanıtımlarımız olacak. Üniversite sürecinde puanlamalar, istatistiki bilgiler, orta öğretim başarı puanının sınava etkisi, her şey aslında senin işine yarayacak olan her şey bir sene boyunca ve çok daha fazla içerikte sana sunulacak. Peki sen ne yapacaksın? Şimdi senden ilk isteğim geliyor. bir. iki bin yirmi beş Y K S hazırlık süreci senin için Temmuz ayı başı itibariyle artık başlayacak. Peki kitaplarını aldın. Kitaplarınla beraber bölümüne dönük sayısal, sözel, eşit ağırlık, Y D T planlama defterlerinden birisi sana gönderildi. Peki hemen bana bakıyorsun. Hocam ben bu planlama defterini nasıl kullanacağım? Bakın şimdi sevgili gençler. Planlama defterinde ilk etapta senin hangi bölümde olduğunu çok net biçimde belirlemen gerekiyor. Burada bu kitapçığımız sayısal için hazırlanan kitap. Daha demin söylediğim gibi sözel, eşit ağırlık ve Y D T içinde kitaplarımız zaten olacak sevgili gençler. Peki hocam kitapların içeriğinde neler var? Şimdi kitapların içeriğinde sevgili gençler, kitapların içeriğinde Öncelikle senden ilk isteğim, kitabı eline alır almaz hedefini belirleyeceksin. Hedefim, benim hayalimdeki üniversite, benim hayalimdeki şehir, benim hedefim ne? Unutma, hedefi olmayan çok net biçimde savrulur. Dolayısıyla hiçbir şey yapmaya başlamadan önce ilk olarak hedefini belirlemeni istiyorum. Hedefini belirledin. Daha sonra sana biz T Y T ve A Y T sınavlarını, bu sınavların özelliklerini, burada kaç soru geldiğini, nelerin belirleyici olduğunu ya da senin branşına göre nasıl çalışman gerektiğini anlatacağız. Yani sayısal bir öğrenci ders çalışırken nelere dikkat etmeli? Sözel bir öğrenci ders çalışırken nelere dikkat etmeli? Y D T öğrencisi nasıl çalışmalı gibi konular ele alınacak. Akabinde verimli ders çalışma sürecini anlatacağız sana. Sonrasında dikkat et, bizi çok ciddi biçimde etkileyecek zaman yönetimi başlığı gelecek. Zaman yönetimi nedir? Zaman yönetimi nasıl sağlanır? Zaman tuzakları nelerdir? Bunları anlatacağız. Ve yine hepinizin çok fazla karşı karşıya gelebileceği sevgili gençler çok önemli bir süreç gelecek. Sınav kaygısı ve başa çıkma yolları. Planlamanın önemi işte tam burada karşımıza geliyor. Peki biz ne yapıyoruz? Şimdi ilk ayımıza geldik. Ne zaman ders çalışmaya başladık? Temmuz. Ne zaman çalışmaya başladık? İstemiyoruz. Ağustos. Mümkünse hemen başlayalım. Temmuz. Benim Temmuz ayı hedeflerimi hemen kitapçığımı aldım. Temmuz ayında bitireceğim konular, Temmuz ayındaki hedeflerim işaretledim. Bu şekilde Temmuz ayına başlamadan önce ben ne yapmam gerektiğini aslında belirlemiş olacağım. Sonra hemen devam ediyoruz. Bizi burada Temmuz ayı soru grafiği bekleyecek. Sen Temmuz ayı boyunca hangi gün, ayın hangi günü kaç soru çözdün? Bu şekilde soru çözme sürecini aslında bir hedef haline getirip eğlenceli hale getireceksin. Dolayısıyla sen buraya baktığın zaman, sen buraya baktığın zaman o ay içerisinde kaç soru çözdüğünü ve hedefine ulaşabilmek için neler yapman gerektiğini göreceksin. Her ay bu soru grafiği sizi karşılayacak sevgili gençler. Temmuz'da, Ağustos'ta, Eylül'de, Ekim'de her ay bu soru grafiği sizi karşılayacak. Esas çok önemli bir nokta. Şimdi bu programlar bizler için çok değerli. Bakın şurası bizim birinci haftamız olacak sevgili gençler. Birinci haftamız olacak. Mesela ben size programı otuz iki hafta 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 planladım. Sayısallar için ayrı, sözeller için ayrı, eşit ağırlık için ayrı, Y D T için ayrı. Örneğin bu sayısalın birinci hafta programı. Sayısalın birinci hafta programında benim hocam ders içerikleriyle, benim hocam ders videolarıyla uyumlu bir şekilde senden pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar sana bırakmıyorum.
Bak, senin oradaki boş kutucukları doldurmanı istemiyorum. Sana tam bir yönerge sunuyorum. Mesela pazartesi günü kalktın. Ne yapıyorsun biliyor musun? Güne yirmi paragrafla başlıyorsun. Çünkü yeni sınav sisteminde muhakeme, akıl yürütme becerisi olmayan bir kişinin bu sınavlarda başarılı olma şansı yok. Bak, her güne yirmi tane paragraf, paragraf koymuşum. Sonra devam ediyorsun. Pazartesi geldin. T Y T matematik, T Y T kimya, notlar, çalışman gereken belli. Salı ne çalışman gerekiyor? T Y T Türkçe, T Y T fizik, sonra geometri, T Y T biyoloji. Gün gün hangi konuyu, hangi dersi çalışman gerektiğini sana anlatacağım. Programı önüne koyduğunda gün gün konularını, ne çalışman gerektiğini, nerede tekrar yapman gerektiğini, nerede paragraf çözmen gerektiğini, aynı zamanda motive olabilmek için motivasyon sözlerini koyacağım buraya. Tabii sadece bu bitmeyecek. Biz sana bu programı gönderdikten sonra işimiz bitmiyor benim hocam olarak. Ne yapıyoruz biliyor musun? Sana bu programla birlikte birinci hafta videosu çekiyoruz. Birinci hafta videosunda sayısal öğrenciler için birinci hafta videosu. Diyoruz ki bakın gençler, burada paragraf çözdün mü? Burada bu kadar ders çalışman lazımdı. Okuldan gelen öğrenciler, okul olmayan öğrenciler şunu yapsın. Ya da yaz dönemi çok sıcak, şöyle ilerleyelim. Kış dönemi böyle, bunu yapalım. Şurada şu hataya düşmeyelim diyeceğiz. Yani seni aslında her hafta biz de videolarımızla yönlendireceğiz. Sen önce T Y T'yi, sonra A Y T'yi bitireceksin. Bak, devam ediyoruz. İkinci hafta, üçüncü hafta, dördüncü hafta, beşinci hafta. Yani her hafta senin için yeni bir program aslında gelecek. Ve biz de seni düzenli olarak haftalıklı videolarla takip edeceğiz. Her kitapçığın başında bir karekod göreceksin. O karekod o hafta bizim seni takip etmek için kullanacağımız videoları yerleştirdiğimiz karekod. Yani ben o karekodu tarattığın zaman senin karşına her hafta çıkacağım ve sana sistemi, yapman gerekeni, hataların varsa hatalarını anlatacağım ve sen de hafta hafta ilerleyip otuz iki haftada hem T Y T'yi hem A Y T'yi bitirmiş olacaksın. otuz ikinci haftadan sonra sınava kadar olan süreçte de beraber ne yapman gerektiğini, nasıl ilerlemen gerektiğini anlatacağız. Tabii ki bunlar yapılırken biz neyle ilgili programı inceliyoruz? Örneğin T Y T sayısal. Bazen Görkem Şahin hocamızı alacağız. Kimya ile ilgili tüyolar alacağız ondan. Fizikle Barış hocamızı alacağız. Zeliha hocamızı alacağız. Kadir hocamızı alacağız. Onlardan sınavlarla ilgili sizlere geri bildirimler vermelerini de isteyeceğiz. Yani sürekli olarak her dakika sizlerin karşısında bu programla aslında olacağız. Ve en önemli nokta.
Sevgili gençler, koçluk projesi kapsamında kesinlikle ve kesinlikle benim hocam olarak hiçbir ücret ödemeyeceksiniz. Benim hocamın yaptığı tüm çalışmalar gibi gerçekleştireceğimiz saydığım tüm bu içerikler ücretsiz olarak sevgili gençler sizlere sunulacak. Sadece bu stüdyoda kalmayacağız. Burası bizim koçluk stüdyomuz gençler. Sizleri de davet edeceğiz. Ama sahada da olacağız. Bazen caddede, bazen bir kafede, bazen ailelerinizle birlikte, bazen bir üniversite tanıtımında. Yani her an ister burada, ister dışarıda sizlerin yanında olmak amacıyla yepyeni bir projeyle birlikte olacağız sevgili gençler. Ne yapıyoruz? Hemen çalışmak için heyecanlı bir şekilde planımızı yapıyoruz. Benim hocamın kitapları çıktığı andan itibaren kitaplarımızı ve koçluk kitabımızı temin ediyoruz ve hiç zaman kaybetmeden hedefimizi yukarı koyup çalışmaya başlıyoruz sevgili gençler. iki bin yirmi beş çok güzel geçecek. Bizler için çok muhteşem geçecek. Sizleri seviyoruz ve sene boyunca yapacağımız çalışmalarda tekrar tekrar söylüyorum, her an yanınızda olacağımızı belirtmek istiyoruz. Sizlere seviyoruz gençler. Benim hocam ailesi olarak iki bin yirmi beş Y K S sürecinde her an yanınızdayız. Kendinize çok dikkat edin.